Merhabalar, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lif ipinden bir örgü modeli çıkartacağız. Arkadaşlar, lif ipi ne kadar ince görünse de gerçekten şöyle söyleyeyim, sağlam sağlam bir ip. Eskiden örümcekten kazak örerlerdi. Belki siz de o döneme <laughs> denk gelmişsinizdir. Böyle içinize body giyer, onu da üstünüze giyerdiniz. O kadar çok sağlam. Çok güzel yelek örebilirsiniz. Ben de şimdi sizler için fikir olsun diye lif ipinden bir örgü modeli başlayacağım. Bu modele öncelikle toplamda 60 tane zincir çekerek başlıyoruz. Bu modelimiz için 6 ve 6'nın katları sayıya ihtiyacımız var. Artı 3 de çıkış için. 57 artı ben 3 zincir tercih ettim. 60 tane zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. 60 tane zincirimizi çektikten sonra geriye doğru 1, 2, 3 sayıp dördüncüye ikili trabzan yapıyoruz. Zincirlerinizi de çok sıkı çekmemeye çalışın. Şöyle tığım takıldı. Benim elimdeki tığ numaram Tulip marka tığlarda No 2, yani 1.75 milim. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum bütün ilmeklerimizin içerisine. 60 zincir çektim. 3 tane bırakıp dördüncüye ikili trabzan yaparak örgüme başladım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizin içerisine de ikili trabzan yaparak devam ediyorum. İkili trabzan yapmayı bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Batıp çıkıyoruz ve şu şekilde iki kere de çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Batıyoruz. İki kere de çekiyoruz. Çok kolay. Herkesin rahatlıkla örebileceği bir model. Bu modelden çok güzel yelekler oluyor. İsterseniz lif ipinden yaparsanız açıkçası daha uyguna gelir. İp fiyatları da biraz arttı. Ama tabii ki benim tavsiyem Alize Angora Gold. Ama çok dikkatli olmak gerekiyor onu örerken. Sökülmesi çok zor. Yanlış ördüğünüz zaman biraz zor sökülüyor. Bu videoda da biraz fazla <laughs> konuştum. Şu şekilde. Şu şekilde 6 tane zincir çekerek arkaya dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çektim. İsterseniz 5 de yapabilirsiniz. Tığıma doladım. Hemen dibindeki yerden değil. Burası ya ilk trabzanımızın tepesi. 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncüye gidiyorum. Bir dolu bir boş şeklinde ilerleyeceğiz. Bir tane trabzan yaptım. Hemen yanındaki ilmeğimizin tepesine bir trabzan daha yapıyorum. İkili trabzan arkadaşlar. Bir de onun yanındakine yapıyorum. Toplamda yan yana 3 tane trabzanım oldu.
Şöyle bir boş bir dolu. Tekrardan arada 2 veya 3 zincir çekebilirsiniz. Sizin elinizin sıklığına göre. Ben 3 çekeceğim. Daralma olmasını istiyorum. 1, 2, 3 bırakıyorum. Diğerine gidiyorum. Yan yana gelecek şekilde toplamda yan yana 3 tane üçlü trabzan, ikili trabzan yapıyorum. 3 tane yani. Bu da üçüncü. Arada dediğim gibi 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrar şöyle yakınlaştırayım. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp diğerine gidiyorum. Bu şekilde ilerlemeye devam edelim. Bu şekilde kutucuklarımızı oluşturduk. Örgümüzün aslında en zevkli kısmına geçiyoruz. Tek yapacağımız bir bu sıra bir de üst sıraya yaptığımı anladıktan sonra modelimiz hep aynı şekilde ilerliyor. 3 tane zincir çekerek döneceğim. 2, 3. Şimdi önümüzde iki kutumuzu kullanıyoruz. İlk etapta tığıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5 kere aldım. Şöyle. İsterseniz uzun tutun ama bol tutun. Baktınız 5 tane gözünüze az geldi. 6 da yapabilirsiniz. Tığıma dolayıp diğer kutucuğa geçtim. Sağdaki ile soldakini eşit almaya çalışın arkadaşlar. Boyutlarını 1, 2, 3, 4 ve 5. Lif örmeyi bilen arkadaşlar bunu kolaylıkla yapacaklardır. Bilmeyen arkadaşlar da rahatlıkla yapar izledikten sonra. İpimi buradan alıp topladığım iplerin içerisinden geçirdim. Rahat geçiyor. Hiç kasmanıza gerek yok. Şu şekilde bir sık iğne yapıyorum ve 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma dolayıp aynı işlemi devam ediyorum ama buraya geçmeden buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sürekli aynı işlemi tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5.
İlmeklerimizin arasından şu şekilde geçirdik. Kapatıyorum hemen bir sık iğnemle. 6 tane zincir çekiyorum. 6 zincir çekmemin arasında burasının büzüşmemesi. Eğer eline sıkıysa 7 de yapabilirsiniz. Denersiniz, olmadı sökersiniz. Hemen tekrar 6 zincir çekerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu şekilde sıramızı tamamladık. Şöyle yumuş yumuş. Lif de çok güzel olur açıkçası bu modelden. 3 tane zincir çekiyorum. Artık bu sıram bitti. Şöyle baştaki trabzanımın tepesine örgüm düz ilerlesin diye ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir batabilirsem. <laughs> Biraz uzun olsun, eşit olsun şu sıra. Düzgün ilerlesin. Şimdi 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüyorum. Artık buradaki işlemi oluşturacağım. İşlemin aynısını yapacağım. Bu tepeye toplamda 3 tane ikili trabzan. 1, 2. Bu modelin bir farklısını daha önce de yapmıştım. Ama bu daha farklı ve bunda lif ipi kullanmayı tercih ettim. Şu şekilde yine 4 tane 1, 2, 3, 3, 4. Siz mesafeye göre de ayarlayabilirsiniz. 3 tane zincir yaparak tekrardan bir üst sıraya geçiyoruz. Hep artık aynı işlem. Hep üst üste gelecek şekilde bir nevi şapkalı bir model. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimiz bundan ibaret. Başka da modelimizde hiçbir olay yok arkadaşlar. Kolaylıkla örebileceğiniz bir tığ örgüsü modeli. Bundan neler yapılır? Bakın en basitinden bir lif pofidik pofidik olmaz mı hiç? Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle zincirimi çekeyim. Lif, bebek battaniyesi, yelek, bere yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Şıkır şıkır sevenler çok hoş olur. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz aslında. Düşünün, bebeğinize bir yelek örebilirsiniz. Anne kız takımı çok da şık olur. Şöyle. Artık ben şu sırayı da tamamlayıp bir kere daha sizlerle paylaşacağım. Artık modelimiz bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Hiçbir zorluğu yok. Yelek örmek istediğiniz zaman bu sırayı iki sıra yapmanızı tavsiye ederim. Yanda da üçlü bir trabzan sırası giderse hani orta kısmında kalacak şekilde onu siz ayarlarsınız. Eğer ayarlayamazsanız bana Instagram sayfamdan geri dönüş yaparsanız seve seve sizlere yardımcı olurum. Şu şekilde yakından göstereyim. Dediğim gibi lif modeli çok güzel olur. Ama ben lif olarak düşünmedim. Bir gelin yeleği olarak, beyaz bir yelek olarak şal yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz. Hani süs manasında güzel olur, yani süslü süslü hoş durur diye düşünüyorum. Bebek battaniyesi, anne kız yeleği, her şey yapılabilecek güzel bir örgü modeli ve lif ipinden de çok güzel oluyor. Yumuşacık ve sıcak tutacak bir ip arkadaşlar. Bu şekilde umarım sizlere bir faydam dokunmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olup bildirimlerimi açarsanız kolaylıkla bir sonraki videomdan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın.